Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yenilebilir.
Slime yapıyoruz.
Slime yapıyoruz.
Ne yapıyoruz Nehir bugün?
Slime yenebiliriz.
Yenilebilir slime yapıyoruz arkadaşlar.
Malzemelerimiz 3 tane. Nişastamız var, yoğurdumuz var ve gıda boyamız var. Siz isterseniz gıda boyası katmayabilirsiniz ve yoğurdunuzu aromalı yani meyveli yoğurt yapmanıza hiç gerek yok.
Arkadaşlar.
Normal yoğurt yapabilirsiniz ve içine aroma katabilirsiniz.
Arkadaşlar çok enteresan geldi değil mi? Farkındayım. Yenilebilir slime da nasıl oluyor diye şu an duyuyorum sizi duyuyor gibiyim. Evet arkadaşlar yenilebilir slime yapacağız.
Evet.
Biz de tadını çok ama çok merak ediyoruz gerçekten.
Gayet kolay. Çok ama çok merak ediyoruz.
Deneyeceğiz ve tadımlayacağız hep birlikte.
Uzayacak mı? Yani benim sorularım şu uzayacak mı? Tadı güzel olacak mı? Nasıl olacak? Gerçek slime gözü, gözükecek mi? Yapacak, yapabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Evet çok merak ediyoruz. Balon yapabileceğiz mi mesela? Ee, uzayacak mı? Çok merak ediyoruz.
Evet.
Bir de e, malzemelerimiz çok basit arkadaşlar.
Aynen.
Herkesin evinde olabilen
Saydım.
Hadi, hadi şimdi yapalım.
şeyler. Yapalım aşkım.
Hadi.
Yoğurdumuz var, gıda boyamız var ve nişastamız var.
Gıda boyamız ve nişastamız var.
Hadi yapalım.
Yoğurt evde normal.
Hadi, hadi yapalım. Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum Nehir.
Ben de.
Evdeki meyveli yoğurt olması şart değil.
Dökeyim, dökeyim, dökeyim.
Evet dediğim gibi.
Hayır anneciğim önce yoğurtlu dökeceğiz.
Arkadaşlar zaten demiştim meyveli yoğurt olmasına gerek yok.
Meyveli yoğurt olması şart değil. Sade yoğurt kullanırsınız ama içine vanilya kullanabilirsiniz kokusu gelsin diye.
Şunu dökelim. Şunu dökelim anne. Annesine bundan.
Gıda boyası bizim sipariş verdim henüz elimize
Annesinden bundan.
Evet.
ulaşmadı sıvı gıda boyalarımız.
Anne bunu dökelim önce.
O yüzden elimizde olan gıda boyalarıyla yapacağız.
Anne bunu dökelim önce anne.
Anneciğim senin yok mu? Ben e, onu seç sen onun içindekini dök. Ben Meva sen neli seçeceksin?
Ben evet.
Kayısılı ve çilekli yoğurtlarımız var.
Kayısılı istiyorum ben çünkü.
O zaman ben de çilekli yapayım tadına bakalım.
Tamam bir tane mi kullanayım anne?
Bir tane kullanalım az yapalım çünkü nasıl olacağını bilmiyoruz.
Tamam.
Sonra da çayımızın eşliğinde slime'ımızın tadına bakacağız çay eşliğinde.
Ay arkadaşlar döküldü biraz patladı bu. Bir şey olmaz.
Tamam şey yapmaya gerek yok. Kaşığımla boşalt içine anneciğim.
Bence. Evet şöyle ay arkadaşlar.
Çayımızı da demledik. Birazdan slime'ımızla birlikte hmm, tadına bakacağız.
Biraz
Evet arkadaşlar şöyle.
Hmm, arkadaşlar ben şeftalili şey yoğurt çok seviyorum. Gerçekten tadı çok güzel.
Benimki çilekli olacak. Meva'nınki şeftali, Nehir'inki de çilekli olacak.
Nehirinkisi
Şöyle bir tane hmm, tadına da bakmak istedim. Çok güzel. Ben çok seviyorum meyveli yoğurdu.
Hmm. Ben çok severim.
Hmm.
Hmm.
Şimdi şöyle yoğurdumuzu karıştıralım. Burayı bir temizleyelim.
Yoğurdumuzu biz gelelim.
Bir temizleyelim öyle gelelim. Nehir sen nişastasını attın mı anneciğim içine? Yoğurdunu da attın. Şimdi karıştırmaya devam et. Meva da bir taraftan yoğurdu yiyor. Şimdi biz de yapalım. Meva ben sana şöyle e, ekleme yapayım.
Ekle anne.
Karıştır bir taraftan yavaş yavaş dikkatli yapalım. Çünkü birden atarsak belki yoğun olur.
Yanlış bir şey yapmayalım. Kademeli ilerleyelim. Nehir sen de karıştır anneciğim. Oo vallahi.
Oo.
Toparlanmaya başladı.
Benimki çok güzel. <laughs> Şimdiden toparlanmaya başladı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız?
Evet arkadaşlar.
Ama biraz cıvık meva. Biraz daha nişasta istiyor benimki.
Evet bence de.
Ama
Benimki de.
Seninki de istiyor bence.
Bence de.
Heh, şöyle kademeli kademeli ilerleyelim.
Aynen öyle.
Zaten biraz sonra elle dalmamız gerekiyor.
Yani.
Çünkü kaşıkla toparlayamayız.
Evet arkadaşlar toparlanmaya başladı yalnız.
Evet, benimki bir kaşık daha istiyor.
Benimki de öyle.
Şöyle hatta iki kaşık atacağım.
Anneminkinin kıvamında. Anne bana da ekler misin birazcık?
Ekleyeyim anneciğim. Heh. Şu bir, şu da iki.
Da iki. Bence yeterli.
Nişastamız yetmezse ilave ederiz içine.
Evet arkadaşlar ama yetiyor yani.
Sıkıntı olmazsa.
Toparlandı birazcık.
Oo, toparlanıyor bile benimki.
Benimki de.
Oo, çok güzel.
Anne bir tane de şundan tutayım.
Gıda boyasına geçelim anne istersen.
Anne.
Aa evet ben e,
Ben turuncu istiyorum.
o zaman bana da pembe kaldı. Ben de pembeyi kullanayım.
Nehir de turuncu istiyor. Nehir de ben ekleyeyim ablacığım.
Hı.
Nehir'e de turuncu ekliyorum.
Şöyle. Ay rengine bakın arkadaşlar. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar ben de ekliyorum.
Bir de var ya böyle mis gibi çilek kokuları geliyor benimkinden.
Arkadaşlar ben biraz gıda boyasını fazla katmış olabilirim yanlışlıkla.
Aha Meva'nınkinin rengine bakın arkadaşlar. Nasıl güzel oldu.
Arkadaşlar şuna bakın.
Hı.
Abla senin de başlayayım mı?
Ya ben artık elimle dalacağım çünkü e, bu şeyle kaşıkla bir yere kadar oluyor. Bir yerden sonra zorlanıyor.
Anne şunun rengine bak.
Meva seninkinin rengi çok güzel oldu gerçekten. Heh, şöyle.
Şöyle koyalım.
Biraz daha nişasta atabiliriz Meva seninkine.
Evet anne ama
Çünkü bayağı ama yanındakilerini de topla annem. Bak yan taraflarda da var.
tamam anne. Yan taraftaki. Aa ben burayı görmemişim.
Onları da topla. Aynen her yerinde nişasta kalmış bak.
Anne bunu buraya koyuyorum masaya.
Hı. Hı.
Baksanıza benimki nasıl oluyor.
Nehir sen de elinle yapabilirsin bizim gibi.
Baksana.
Sen de elinle yapabilirsin böyle.
Arkadaşlar bu şimdi yenilecek mi? Yani bildiğimiz slime oldu ama bu.
Ama benimki şey kokuyor. Çilek kokuyor benimki.
Benimki de bundan kokuyor.
Ve benimkisi de şeftali kokuyor.
Nehir seninkinde ne kokuyor anne?
Ondan kokuyor.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Ne kokuyor?
Şeftali kokuyor benimki.
Arkadaşlar siz e, böyle şey e, eğer meyveli yoğurt yapmak istiyorsanız şeftalili veya çilekli yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz böğürtlenli, yaban mersini de deneyebilirsiniz.
Benden de çok güzel.
Biz bunları yaptık yani. Birazcık benim gerekiyordu.
Hı. Benimki toparlandı arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkisi toparlandı.
Rengi de çok güzel oldu. Tam böyle hem kokusu çilekli hem rengi çilekli. Ama tadı nasıl hiç bilmiyorum.
Benimkisi
Merak da ediyorum açıkçası tadını.
Bakın arkadaşlar benimki sarı oldu.
Seninki ne renk oldu annem?
Sarı oldu.
Sarı mı? Niye seninki sarı oldu?
az ekledim ona ya birazcık.
Olmadı çünkü sarı.
Sarı oldu seninki.
Biraz az ekletti
Ay. Heh.
Ama pembe Olmadı.
bana.
Ay arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Çilekli olmadı.
Çok güzel bir slime oldu.
Arkadaşlar ben daha karıştırıyorum.
Ama tadı nasıl oldu merak ediyorum. Şimdi onu da çayımızla beraber tadımlayacağız.
Evet.
Anne ben
Merak ediyorum.
Ve puanlama yapacağız tadına.
dokunmayacağım bunu.
Evet arkadaşlar.
Meva'nınkini de toplayalım. Ondan sonra tekrar gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar slime'larımız toparlandı. Yani yenilebilir slime'larımız. Annemikisi pembe, benimkisi turuncu oldu. Benimkisinin rengi mükemmel.
Nehir'inki de turuncu oldu.
Rengi, renkleri ve kıvamları gerçekten güzel oldu.
Şöyle arkadaşlar bakın.
Benimkisi daha mı güzel oldu sanki?
Evet rengi çok güzel oldu Meva'nınkinin. Turuncu çok güzel oldu.
Arkadaşlara gidi çok merak ediyormuş.
Benim en sevdiğim renk bu arada turuncu olduğu için sürekli turunculardan gittim arkadaşlar.
Evet Meva turuncu rengi çok seviyor. Bu arada Meva'nın sevmiş olduğu rengi de burada öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Ben de pembeyi çok seviyorum aslında. Pembe rengi çok seviyorum.
Anne sen moru daha çok seviyordun sanki.
Mor da seviyorum ama dediğim gibi gıda boyalarımız henüz gelmedi. Gelmediği için elimizdeki boyalarla idare ettik.
Arkadaşlar içinde bir sürü renk var gerçekten ama renkleri söylemek istemiyorum sürpriz olsun size.
Nehir yiyorsun sen.
Nehir nasıl peki tadı?
Aa Nehir yiyor arkadaşlar. Tadı nasıl Nehir güzel mi?
Ben tadalım o zaman anne.
Hadi o zaman tadım zamanı.
Birbirimizinkileri de tadacağız ve puan vereceğiz.
Tadım zamanı. Nehir seninki nasıl? Güzel mi tadı? Beğendin mi? Kaç veriyorsun?
Arkadaşlar mercimek mercimek köftesine benzedi benimkisi.
Sarılabilir mi? Sarılabilir mi?
Kaç veriyorsun Nehir? Kaç puan verdin? 3 puan verdin. Çok beğenmemişsin o zaman.
Tamam yiyoruz.
Hadi bakalım Meva sen bak tadına.
Az denemek istedim.
Al bak bir.
He. Galiba fazla nişasta var.
E, herhalde çünkü nişastayla yaptık. Ana maddemiz nişasta <laughs> zaten.
Ama onun dışında çok güzel.
Gerçekten güzel mi? Beğendin mi gerçekten? Ay.
Şeftali tadı geliyor yani.
Ben de tadımlayacağım. Evet.
Ben anneminkinin tadına bakmak istiyorum.
Yani nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında çok güzel. <laughs> Şöyle söyleyeyim. İlk ağzınıza aldığınızda böyle bir tuhaf e, şey gibi oluyor.
İğrenç, berbat.
Nişastanın o ağır kokusunu alıyorsunuz ama böyle ağzınıza yayıldığında yumuşak bir tat bırakıyor.
Evet.
Bir de benimki çilekli olduğu için çilek kokusu geliyor. Çilek aroması geliyor.
Anne al sen de benimkisinin tadına bak istersen de.
Yoğurt da çilekli olduğu için e, çilekli yoğurdun aroması da karışmış. Gerçekten güzel olmuş.
Hı hı.
Meva'nınki de tam rengine göre şeftalinin aromasını, rengini vermiş.
Şeftali. Şeftali.
Dediğim gibi ilk etapta ağzınıza aldığınızda böyle bir kötü tat bırakıyor ama ben puanlıyorum.
Sonrasında güzel oluyor. Ben
Puanlıyorum ben.
ben de puanlıyorum.
Bunu şimdi biz çayla içelim. Evdeki babana, abine falan da <laughs> ikram edelim.
Evet.
Onlar da tadına baksın, onlar da puanlasın. Ama ilk önce sen kaç veriyorsun? Kaç puan?
Ben yedi veriyorum.
Meva diline bakabilir miyim? Arkadaşlar Meva'nın diline bakın mavi olmuş.
Mavi.
Şey e, turuncu olmuş. Aa Meva'nın dili turuncu oldu.
Çok güzel ama.
Benimki pembe mi Meva?
He? Hayır anne seninkisi normal.
Pembe. Tamam. Şimdi şöyle e, arkadaşlar ben şöyle diyorum. E, yoğurdu lezzetliydi. O yüzden 4 puan zaten yoğurttan kazanıyor. Nehir'in ağzı da mı turuncu olmuş? Gel sen de göster gel. Gel.
Gel senin ağzına da bakalım.
Şu an ağzımı çok merak ediyorum.
Aa Nehir'in dili de evet turuncu olmuş. Düzgün tut şu dilini. Aç. Öyle yap. Evet biraz çok olmamış ama Meva'nınki kadar olmamış ama Nehir'inki de turuncu olmuş. Söylüyorum 4 puan yoğurttan kazandı.
Ben
Rengine vereceğim bir puan da 5 puan. Ee, nişastanın da hakkı geçmesin. 6 puan da nişastayla olsun. 1 puan da lezzetine vereceğim. Toplamda 10 üzerinden 7 puan veriyorum arkadaşlar ben.
Arkadaşlar ben de fikrimi değiştirdim. Şimdi ben rengine bayıldığım için rengine 4 puan, tadına 5 puan, e, geri kalanı da e, bir yani emeğimize verelim dedim. Totalde 10 puan veriyorum ben.
Huu, Meva 10 üzerinden 10 verdi arkadaşlar. Aslında o kadarını hak etmiyor açık konuşmak <laughs> gerekirse.
Yok.
Ama yapacak bir şey yok. Meva çok beğenmiş. Meva'nın zevki, Meva'nın fikri. Meva 10 puan verdi. Ben de 7 puan verdim. Biz çok beğendik. Çok da eğlendik arkadaşlar. Denemek isterseniz bence mutlaka denemelisiniz. Çünkü gerçekten hem eğlendirdi hem bizi güldürdü.
Arkadaşlar şunun rengine ama ben bayıldım. Anne şöyle biraz
Arkadaşlar biz şimdi ev halkına ikram edeceğiz. Tadına bakacağız.
Evet.
Biraz da çayımızla bakacağız tadına. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ah.
Ve kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne pembe versene Pembe, pembe versene anne.
Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız al aşkım, al annem. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olun. Bildirimlerinizi açın ve bizi beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.